Ya arkadaş, başıma bir şey geldi. Başıma bir olay geldi. Dün telefonla arandım. Polis karakoluna aradıklarını söylediler. Ee, bir hırsızlık olayı olmuş iki bin yirmi üç yılında ve benim adım da geçmiş. Ne alaka anlamıyorum. Yani hırsızlıkla alakalı bir durumu, durum söz konusu yok. Hatırlamaya çalışıyorum. Şahsın ismini söyledi. O ismi de tanımıyorum. Olayın yeri Bakırköy'de olmuş. Bakırköy'e zaten ben çok giden bir insan değilim. Beni ifadeye çağırdılar. İfadeye gidiyorum şu anda. Bakalım neler olacak. Hep beraber öğreneceğiz. Evet, karakoldan çıktım arkadaşlar. Olay şuymuş. Benim üzerimde iki bin yirmi üç yılında Mayıs ayında falan bir tane motosiklet almıştım benim üzerime. Ee, M T sıfır dokuz vardı. Bu M T sıfır dokuzu ben yirmi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde satmıştım. Vekalet yoluyla satmıştım çünkü ben Balıkesir'deydim o sırada. Sattığımın akşamına motosikletle kask çalınmış. Benimle alakalı olmayan bir durum yine. Yani ben zaten Balıkesir'deyim birincisi. İkincisi ben motoru zaten o gün satmışım. E, noterler zaten beşe kadar açık genellikle. E, beşten önce satmışım. Akşamına da hırsızlık oluyor. Ama beni bağlayan durum olmadığı halde ben karakola gittim ve ifade verdim bununla alakalı. Çok saçma bir durum olmuştu şu anda. Büyük ihtimalle sistemsel bir hata var. Motoru sattığım gün büyük ihtimalle karakola, e, işte kaskı çalınan kişinin karakola gidip şikayette bulunduğunda büyük ihtimalle ben motoru o gün sattığım için sistemde hala benim ismim mi görünüyordu, ne oldu bilmiyorum. O yüzden benim adım da geçmiş. Olay bundan ibaret. Benimle alakalı bir durum değil. İfademi verdim. Suçlamaları kabul etmediğimi söyledim. Büyük ihtimalle benlik bir sıkıntı, hiçbir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü polislerin sisteminden de bak, orada T C M girdi. Bu zamana kadar hangi motorları alıp satmışım, hangi araçları alıp satmışım orada görünüyor. Ne zaman alıp sattığımda belli oluyor. Şikayet eden kişide bir suç yok. Suç büyük ihtimalle şikayet ettiği polis karakolunda adam akıllı incelemeden direkt sistemde benim adımı gördüler herhalde. Benim adımı gördükleri için de benim adımı girmişler oraya. Bu kadar yani olay. Yani biraz can sıkıcı. Bununla uğraştık. İnşallah bu muhabbet daha fazla uzamaz. Uzarsa bakalım duruma göre gerekeni yapacağım. Bununla ilgili part iki gelir mi bilmiyorum. Gelebilir. Çünkü sonuçta bir dava var ortada ve benim ismim geçiyor. Duruma göre bakacağız. Dava devam ettiği için part iki gelme ihtimali olabilir. Bu yüzden kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni atmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.